Bana koyayım, havada doğdu.
Beyler F'ye gelebilecek misiniz? Hemen üstüme doğabilecek.
Biliyorum zaten paraşüt harekatı yaptık şu an.
beş saniyeye doğuyorum. üç, iki, bir. Doğdum.
Yaraladım o botu. Bazukayla.
Bir adam geçti oraya. Hayır gitme gitme.
Öldü. Öldü, patladı.
Öldü mü?
Patladı.
İyi be. Adam var mıydı? Ben çıktım. Aa geliyor geliyor beyler.
O da öldü.
Bir tanesi daha vardı. Aha bu seferki bot bize çıktı.
We have taken objective.
Güzel.